Şimdi Kur'an'ın e, korunarak bize geldiğinin en önemli delillerinden bir tanesi, en başlangıçtan beri hiç ayrı bir Kur'an çıkmamış. Baktığımızda Kur'an'la ilgili bana göre uydurma bazı rivayetler var. Ama onlara rağmen ve birbirleriyle bu kadar savaşan topluluk olmasına rağmen tek bir Kur'an var. Yani Şiilerin ayrı Kur'an'ı, Hanefilerin ayrı Kur'an'ı, Hanbeli'nin ayrı Kur'an'ı, Mutezile'nin ayrı Kur'an'ı, Afrika'dakinin ayrı Kur'an'ı, Suudi Arabistan'da, Hindistan'ın olmamış. En baştan beri tek bir Kur'an olmuş. Yani bu kadar birbirinde ihtilaftan kaçınmayanların tek bir Kur'an'ı var. Bir de karbon on dört deneyiyle de baktığımızda Peygamberimizin dönemi veyahut da Ebu Bekir, Ömer e, halifelerden birinin döneminde olduğu anlaşılan, mesela Birmingham'da nüsha var. Onun daha doğrusu tüm bir nüsha değil, belli sayfaları var. Ona baktığımızda işte günümüzdeki Kur'an gibi o sayfalar. Aynı, hatta sure sıralaması bile aynı şekilde görüyoruz. İşte Meryem suresi bitiyor, Taha suresi başlıyor. Yani numaralandırmalar bile günümüzdeki e, ve sure sıraları da Kur'an şeklinde. Ayrıca bence yine burada önemli unsurlardan bir tanesi e, Kur'an'da belli kelimelerin matematiksel bir düzeni olması da bence Kur'an'ın bir matem, e, özelliği olarak Kur'an'ın korunduğunun önemli bir delili. Şöyle bir örnek, işte melek ve şeytan kelimeleri Kur'an'da işte seksen sekizer defa geçiyor tüm türevleri. Ya dünya ahiret kelimelerinin tekili yüz on beşer defa geçiyor. Anne baba kelimeleri Kur'an'da yüze yakın şekilde geçiyor, eşit geçiyor. Veya Kur'an'da bir gün kelimesi üç yüz altmış beş defa geçiyor. Ay dünyanın etrafında dönüşünü hareket etmeyecek olsaydı dünya yirmi yedi günde tamamlar. Gökteki ay Kur'an'da kamer yirmi yedi defa geçiyor. Yani buna benzer Kur'an'daki birçok kelimenin e, matematiksel bir ölçüyle kullanıldığını görüyoruz. Bu tabii ki edebiyatta çok zor bir şey olduğu için kolay kolay hiçbir edebi eserde buna benzer bir ölçüye de rastlanmaz. Mesela hece ölçüsü gibi bazı böyle matematiksel olarak ifade edilen ölçüler edebi eserlerde var. Ama kelimelerin e, belli anlam ifade edecek şekilde birbirine simetrik olacak şekilde matematiksel düzen olması veya evrendeki fenomenlerle işte ay kelimesinde veyahut da gün kelimesinde olduğu gibi uyumlu olması çok çok zor bir olay. Hele Kur'an gibi e, vahyi yirmi üç yıla yayılmış bir kitapta böyle bir şeyin e, bilinçli bir şekilde yapılması mümkün değil bilgisayarın da olmadığı dönemde. Tesadüfen bu kadar çok kelimenin arasında bu kadar uyumun çıktığını söylemek de bana göre vicdansızlık olacaktır. Bu da bana göre işte Kur'an'ın çok iyi şekilde korunduğunun önemli verilerinden birisi. Mesela diyelim ki Kur'an'ın yüzde birinde bir değişiklik yaptığınızı düşünün.
Kur'an'ın yüzde biri başına bölsek aşağı yukarı üçten fazla gün kelimesi geliyor. Bir gün kelimesi geliyor. Veya yüzde birinde Kur'an'ın aşağı yukarı dünya ve e, ahiret kelimelerinden iki tane olacaktır. Toplamda bu iki kelimeden birinden iki veya diğerinden her birinden birer tane olacaktır. Ee, melek şeytan kelimelerinden işte en az bir tane geçmesi beklenebilir. Kısacası birisi rastgele Kur'an'da bir yüzde birlik kısmını değiştirse bu demin bahsettiğim ölçülerin muhtemelen birçoğu çökecektir. Ha, bu da neyi gösteriyor? Yani Kur'an'ın aslında oldukça iyi bir şekilde korunduğunu bana göre önemli göstergelerinden biri.
Hocam bu konuda aslında daha önceden yaptığımız Kur'an mucizeleri programları var. Onları da buradan biz yine izleyicilerimize tavsiye edelim.
Evet.
Yani YouTube'dan e, onları takip edebilirler ve e, Dini Cevaplar isimli bir yeni YouTube kanalı kuruldu. Sosyal medya hesapları da var.
Evet.
Sizin de işte benim de başka hocalarımızın da e, kısa kısa böyle soru cevap şeklinde verdikleri videolar var. İnşallah onları da buradan izleyicilerimize tavsiye edelim.
Evet. Dini Cevaplar kanalına da bununla ilgili cevapları koyacağız inşallah. Bu da dediğimiz gibi kanal, yani kimse burada maddi reklam alan bir kanalın reklamını yapıyoruz sanmasın. Bu tamamen insanları dini konularda bilgilendirmek için kurulmuş, hiçbir maddi kazancı olmayan, reklam da almayan ve almayacak olan bir kanal. Sadece dini bilgi vermek için açılmış kanal. Oraya inşallah henüz yüklenmemişse bile bununla ilgili videolar, onlar da yüklenecektir.
Kısa ikişer üçer dakikalık soru cevap şeklinde.